Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz. Evet. Em, şehrimizde okul yapmıştık. Ben okulda bazı yerleri kırdım arkadaşlar. Böyle yaptım sonra. Sonra işte içerisi bildiğiniz böyle. Böyle kapatalım. Okulu böyle yaptık. Şehrin tam ortasına. Burada bir tane em, Nehir ablamın evi burası. Pembeden yaptık. Evin içini yaptık da sonra tadilat olacak burası. Onun da videosu gelecek. Ee, sonra işte evi böyle televizyon odası var böyle. Ben yaptım eve. Böyle. Böyle bu masa çok kötü oldu. Böyle bir şey var. Masa var. Yani böyle biftek falan. Sonra işte Nehir ablamın odası. Burada stres, dışarıdan ses getirmek yasak. Şurada kedileri vardı da. Ay yanlışlıkla kırdım. Neyse burayı düzelteceğiz. Bu evi tadilata sokacağız sonradan ama şimdi köyümüzle ilgileneceğiz. İlgileneceğiz. Böyle üst katta havuzumuz falan var aşağıda böyle şeyler. Şehrimizde okul var biliyorsunuz. Abi merhaba. Merhaba evladım. Ee, şu köyün <laughs> evini kapatalım. Buraya ben ne yapayım köyümüzü arkadaşlar? Ee, okulumuzu yaptık. Güzel okul. Ben buraya pastane açmak istiyorum. Ama şu evlerde çok şey var. Yaparız şu köşe. Baba yüksekte, konum İstanbul. Girdim piyasaya, gözüme zirvede yaptım milyonlar. Neyse. Hangi bloktan yapsak? Pastane dediğim beyaz betondan olur kardeş. Ben bilerek beyaz betondan yapıyorum. Tak. Çok büyük olmasın. Çok büyük olmasın deyip çok büyük yapan ben. Bu şehire bir şey mi yapsam ya? Böyle nasıl oldu? Güzel. Kötü oldu da neyse. Arkadaşlar ben bu şehire ne yapsam? Aqua park yapsam çok zor olacak da aqua park yapsam düşünüyorum.
Ay bu çok şekilsiz bir şey oldu lan. Aa, güzel duruyor. Şurayı bunlarla kapatalım. Cam olacak da ar- arka tarafında cam olmasın. Bugün Valorant videosu belki gelir, belki gelmez, bilmiyorum. Niye kırdım lan ben, neyse. Sadece şu köşelere cam koyacağım. Ben burayı yapayım, ondan sonra zaten hemen göreceksiniz. Arkadaşlar videoyu kapalı unutmuşum. Bu, bu arada kenarları falan düzenledim. Ee, dışını da düzenledim. Camları da. Arkadaşlar bunlar bloktan cam değil. Bunlar ince cam. Bunlar ama yukarıdaki normal cam. Böyle. Lan. Allah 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 Allah. Ne koydum ha? Böyle girişe de kırmızı halı falan koyacağım. Şimdi sıra bunlara masa koymakta. Basamak. Onu da iade ettik. Şimdi de ee, şey yapalım. Şundan. Arkadaşlar nasıl oluyordu? Ben bunu geçen gün yaptım ya. Ha. Aa böyle oldu. Şunun adı neydi? Merdiven. Dörtlü koyalım. Allah Allah. Böyle çift, ikili. Arkadaşlar şöyle güzel olur. Şuralara da yapalım. Şöyle.
Bir de şöyle. Eğer bir şey lazım olursa zaten biz kendimiz koyarız. Ee, lok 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 lok. Do re mi fa. Şuraya da şöyle masa yapalım. altı kişilik oldu ama ışık ekleyelim. Şöyle. Dışarıdan görünüş. Evet, başka bir şeyler de gelecek. Bu kadar video. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.